Mehmet Ali Kuzey, bin dokuz yüz elli doğumlu, Bingöl Kiği, Baklalı Köyü, yedi çocuklu bir ailenin oğluyum. Babam yaşlıydı. Köyde hayvancılık yapıyorduk, tarımla uğraşıyorduk. Yani günübirlik geçiniyordu. Çocukluğum işte, çocukluğum bin dokuz yüz altmıştan altmış beşine kadar zaten elimiz şey tuttu. Bir şey yapabildik. O açıdan biraz babam yaşlıydı. Annem de zaten yaşlıydı, gözleri ağrıyordu. Bir ablam vardı benden büyük. İki numara benim. Çocukta valla ilkokulu yedi yaşında başladık. Ondan sonra hayvancılık da yapardık yani kendimize göre. Bu arada tarım da vardı. E ben on iki on üç yaşında çift sürüyordum ya. on üç yaşında bir çocuk çift sürebilir mi? Sürdük işte, mecburi. bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'da hayat başladı. Kınalıada'ya geldik. Ondan sonra da beş sene çalıştık, askere gittik. Askerden sonra geldik, iki sene daha, üç sene daha çalıştık Kınalıada'da. İki sene sonra İ E T T'ye girdim. İ E T T Genel Müdürlüğü'nde, tünelde. on sene kaldık Esatpaşa'da. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan birde Ümraniye'ye geldik. Ondan sonra emekli olduk doksan yedide. Geldik Ümraniye buraya. E burada çamurda çıkılmıyordu. Elektrik kaçak, su yine aynı çeşmeden. Buraya geldik, burada rahat edemedik yani. Ondan sonra işte belediye başkanı Mehmet Bingöl döneminden sonra biraz düzelmeye başladı. Şimdi maşallah İsmet Bey çalışıyor yani. Bu yandaki evi yaptım ben, kardeşimin evi üzerine. Ondan sonra burayı aldım. Tekrar burayı yaptık. Benden önce ormanmış. Kardeşim burada oturuyor. O benden önce geldi buraya. Çamurdu. Zaten araba maraba yoktu. O minibüs de daha yeni girmişti. Mehmet Demirel diye biri vardı. O şey yapmıştı. Yani çok çektik ya. Eskiden bin dokuz yüz yetmişli yıllarda o zaman sanayi yok, tüp yok, bir şey yok, her şey yok. Ama şimdi Allah'a çok şükür her şey biliyor ama gençliğimde kimseyle kötü olmadım. Herkese koştum, herkese yardım ettim. İ E T T'ye girdim tabii, bu arada işsizlik de vardı. Adamlara çoğuna yardımcı oldum. Çoğuna yardımcı oldum yani herkese. Vicdanen rahatım vallahi. Şimdi bizim İ E T T olarak eskiden, daha önceden İ E T T olarak bizim tesislerimiz vardı. Deniz kamplarımız vardı. Avcılar'da, Boğaz'da. Hep onları kullanıyorduk. Ondan sonra iyiydi ve durumumuz be abi ya. Ama ondan sonra işte eskiden ta eski tabii kötüydü o zaman. Geldik İstanbul'a. Ana yok, baba yok. Yani sadım çayıra, Mevlam kayıra eskiden. E şimdi Allah'a çok şükür her şey var. Eski komşuluk iyiydi. Herkes herkesi tanıyor. Herkes yardım ediyor ama şu anda komşuluk komşuluk yok. Oturuyorduk bir yerde. Bugün bunun bahçesinde oturuyorduk. Yarın ötekisinin bahçesinde oturuyorduk. Muhabbet ediyorduk, köyden bahsediyorduk. Her şey vardı ya. Ama şimdi yok. Eşimle bak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında evlendim. Komşu köyden istemeye gittik. Başlık parası kayınpederim istedi. Babam da kırmadı, verdi. Vallahi Allah'a çok şükür. Bugüne kadar hiçbir şeyimiz yani çok mutluyuz. Dört oğlum bir kızım var. on bir tane torunum var. Gayet iyidir. Yani hiç birbirimizle daha bugüne kadar bir kırgınlık yaşamadık. Yani çok iyiyiz ya.
Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'la o zaman bizde futbolcuydu. Bak bizim metrona benim çalıştığım iş yere gelir, burada her gün çantasını bana bırakırdı, yemek yerdik. Yemekhane bizim binadaydı. Fehmi abi vardı bir kere, onların hocası. Ondan sonra bir de seçilince irtibatı kaçırdık. Ondan sonra da İ E T T'de yirmi üç sene çalıştık. Ondan sonra emekli olduk. Şimdi de buradayız işte. Kalp krizi geçirdim kardeşim köyde. İzinli gitmişim köye. Bir köyde bir köye gidiyorum. Yokuş, böyle bir yokuş var. O yokuşta çıkarken birdenbire dizlerim kırıldı. Yürüyemedim. Ya dedim ki ben bu genç adamım. Benim babam bu yokuşu çıkıyordu. Ben nasıl çıkamıyorum? Meğersem o zaman kalp krizi geçirmişim. İznim bitti, İstanbul'a geldim. Ameliyat oldum. Dört tane damarım değişti. Şu anda da Parkinson var. Allah'a çok şükür yine. yetmiş beş yaşındayım. Durum iyidir ya. Allah'a çok şükürler olsun. Şimdiki Ümraniye arasında dağlar kadar fark var. Yani her yönüyle. Burada otobüsümüz var, minibüsümüz var, asfalt, yollar asfalt, çöplerimiz her gün alınıyor. Her türlü imkanı o açıdan yani nankörlük oluyor yani bir şey desem belediye hakkında. Ümraniye'de en sevdiğimiz yer, dolaştığımız yer Ümraniye Meydan şu anda. Bir de Tantavi, bir de Millet Parkı. Buraları genelde gidiyoruz yani yazın. E kışın da tabii bir yere gidemeyiz. İllerin tanıtım programları oldu Ümraniye'de. Ümraniye hemşerilerimizle aşağı yukarı hep görüşüyorum. Neden? Çünkü ben çok hemşerilerimi, köylerimi ziyaret eden, her cenazeye varım, her düğünde varız, her hasta hasta ziyaretinde gidiyoruz yani. Daha doğrusu hiç şeyimiz kopmadı yani. Ben burada gençlere sesleniyorum. Okumaları lazım. Okumaktan daha iyi bir şey yok. Bir yere gelebilmesi için okuması lazım yani. Okumak, okumaktan sonra bir şey olmaz. Aile terbiyesi, okuldan aile birbirini şey etmeyecekler, koparmayacak bağını. Her ikisi de çocukların büyümesinde büyük fonksiyonu var ailelerin, talebelerin. O açıdan yani ilgilenmek lazım daha doğrusu ya. Ben İsmet Başkan'a çok teşekkür ederim.